Bir zamanlar şehirden uzakta küçük bir kasaba varmış. Bu kasabada herkesin dalga geçtiği bir cadı yaşarmış. Adı Furry olan bu cadı çok beceriksizmiş. Günlerden bir gün cadı Furry her zamanki kötülüklerini yapmak için bir iksir hazırlıyormuş.
Bobby, çekil şuradan. İnsanlara dağıtacağım bu mutsuzluk iksirimi şimdi döküvereceksin.
Cadı Furry'nin şımarık köpeği yerinde durmuyor, oradan oraya koşturuyormuş.
Bobby, yeter ama artık.
Bu sırada cadı Furry iksir kazanına yanlışlıkla çok fazla şeker koymuş. Fakat bunu fark etmemiş. Küçük bir şişeye doldurduğu iksirini de alıp büyü yapmaya başlamış.
Kahkahalar gözyaşlarına, neşeler derde, rüyalar kabusa dönüşsün. <laughs>
Tam bu sırada şımarık Bobby cadının ayaklarına dolanmış. Cadı da sendeleyip masanın yanındaki süpürgesine takılmış ve şişedeki iksirin bir kısmı köpeğin üzerine dökülüvermiş. Bobby önce ne olduğunu anlamamış. Sağa sola bakınmış, sonra puf diye dev bir şekere dönüşmüş. Bunu gören Furry bir iksir şişesine bir de şekere dönüşen köpeğine bakmış. Şeker zıplaya zıplaya ortalıkta dolanıyor, cadı da endişeyle peşinden gidiyormuş.
Bobby, gitme. Bunu düzelteceğim. Dur, ah, dur yerinde dedim, dur.
Şeker zıp zıp zıplayıp önce pencereden fırlamış, sonra da aşağıdaki havuza düşmüş ve tabii bir anda eriyivermiş. Cadı Furry eriyen şekerin arkasından hüzünle baka kalmış. Kasabalılar arasında bu olay kulaktan kulağa yayılmış. Cadının kötülüklerinden bıkanlar onun bunu hak ettiğini düşünüyormuş.
Duydun mu neler olduğunu? Perili Köşk'te yaşayan kadın sonunda kötülüklerinin cezasını aldı.
Evet, artık bize büyü falan yapamayacak. Bence bunu kutlamalıyız.
Ama o sadece beceriksiz bir cadı ve tam da bu yüzden köpeğini kaybetti.
O günden sonra kasabalılar her yıl aynı günü Cadılar Bayramı olarak kutlarken, Miri ismindeki genç kız her yıl aynı gün sokak hayvanlarını besliyormuş.
<laughs> Bu sabah çok oyuncusun minik köpek. Zıpla hadi, zıpla hadi. <laughs>
Aradan birkaç sene geçmiş. Cadı Föri onunla dalga geçenleri cezalandırmak için bir plan hazırlamaya başlamış. O yıl Cadılar Bayramı günü kılık değiştirip kafasına da bal kabağından kocaman bir başlık takmış. Bu şekilde kimselere tanınmayacakmış.
Benimle dalga geçmenin bedelini hepinize ödeteceğim.
Eline hazırladığı iksir şişesini de alıp yıllar sonra ilk kez köşkünden dışarı çıkmış ve tek tek kapıları çalmaya başlamış. Cadı Föri'yi kimse tanımamış.
Şeker mi şaka mı?
Şeker.
Cadı şeker lafını duyunca adama iksirinden püskürtmüş ve onu dev bir şekere dönüştürmüş.
<laughs> Şimdi de dalga geçsenize benimle.
Sonra cadı hemen yandaki eve geçmiş. Bu kapıyı da bir çocuk açmış.
Şeker mi şaka mı?
Şeker!
Al sana şeker.
Cadı Föri çocuğu da oracıkta şekere dönüştürmüş. O esnada sokak hayvanlarını beslemek için dışarıda gezen Millie, etrafta zıplayan kocaman şekerler görünce çok şaşırmış.
Ne? Neler oluyor burada? Bu şekerler de neyin nesi böyle?
Millie, şekerlerin zıplayarak geldiği yöne doğru koşmuş. Bir de görmüş ki balkabağı kostümünde biri önünden geçen şekere kahkahalarla gülüyor.
Hey! Sen de kimsin? Bu insanlara ne yapıyorsun böyle? Çabuk dur!
Cadı kendisine koşarak gelen genç kızı görünce hızla kaçmaya başlamış. Sokak boyunca birbirlerini kovalamışlar. Sonunda Millie bu garip kılıklı cadıyı yakalamış ve güçlükle başlığını çıkarmış. Onun cadı Föri olduğunu görünce çok şaşırmış.
Ah! Cadı Furry, bu sensin. Yıllar sonra insanlara niye kötülük yapıyorsun yine? Artık durmalısın.
Kasabalılar bunu hak ettiler Millie. Ben köpeğimi kaybettiğim için üzülürken onlar bugünü kutluyor.
Millie, cadı Föri'nin köpeği için çok üzüldüğünü ve aslında senelerdir yalnız kaldığını anlamış.
Seni anlıyorum. Ama çözüm insanlara kötülük yapmak değil. İyilik her zaman kazanır. Aklımda harika bir fikir var. Biraz bekle.
Mili, meydanda zıplayan şekerlerle oynamaya çalışan minik köpekçiyi cadının yanına getirmiş.
İşte bak. Nasıl masum değil mi? Bu güzel canlı artık seninle yaşamak istiyor olabilir.
Çünkü tıpkı eski köpeği Bobby'ye benziyormuş.
Ama bu... Bu benim köpeğime çok benziyor. Ah, inanamıyorum. Bu çok şeker.
Eğer kasabalılara kötülük yapmaktan vazgeçeceğine söz verirsen, bu köpekçik bir ömür seninle yaşayabilir ve çok mutlu olabilir.
Cadının kalbi köpeği sevdikçe yumuşacık olmuş. İçindeki kötülükler birden silinivermiş.
Söz veriyorum. Bu köpek artık benim en yakın dostum olacak. Teşekkür ederim genç kız.
Cadı, yeni sahiplendiği köpeğiyle birlikte sokakta zıplayan şekerlerin hepsini yeniden eski insan haline çevirmiş. Biricik köpeğinin ismini de Şeker koymuş. O günden sonra Föri her Cadılar Bayramı'nda tıpkı Mili gibi sokak hayvanlarına iyilik yapmak için sokağa çıkmış. Köpeği Şeker de onu hiç yalnız bırakmamış.